Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Ama iza evet. Ama iza lem yahtac ila vada'l cebireti, eğer alçının konulmasına hastanın ihtiyacı yoksa, lakin ancak yekhafu min isalil ma'i, suyun o yara diyelim, yaraya e, suyun ulaşmasından tehlikeden korkuyorsa, yani doktor suyun değmemesi, ıslatılmaması gerekiyor diyorsa, o zaman ne yapacak? فَيَغْسِلُ الصَّحِيحَ بِقَدْرِ الْاِمْكَانِ, imkan nispetinde sağlam yerleri, yani yaranın etrafını böyle güzelce yıkayacak. بِأَنْ يَتَلَطَّفَ بِوَضَعِ خِرْقَةٍ مَبْلُولَةٍ, ıslak bir bezi üzerine o yaraya yakın yerlere koyacak ve ve yetehamelu aleyha, o ıslak bezi bastıracak. Liyegsile bil mutekatiri bak sahih, ta ki o damlayan suyla o geriye kalan sağ yerler de yıkanmış olsun. Liyengasil bil mutekatiri bak sahih, yani geri kalan sağlam yerler ta ki o damlayan kısım suyla yıkanmış olsun. Ve yecibu teyemmümü vel haletu hâzi bila hilaf. Bu durumda yani yaranın açık olduğu ama suyun değmediği bu vaziyette de ihtilafsız teyemmüm gerekir. Çünkü siz o yaranın kendisini yıkayamıyorsunuz. Ona bedel olarak teyemmüm alması lazım. Tabii bizim Şafii fıkhında teyemmüm ile abdest bir arada olabiliyor. Hanefilerde ikisi bir arada olmuyor. Çünkü onlar diyorlar teyemmüm abdestin bedelidir. Bedel ile mübdelu minhu aynı anda bir arada olmaz. Teyemmüm varsa abdest olmaz. Abdest varsa teyemmüm olmaz. Ama bizde teyemmümün bedeliyet e, yönü sadece abdestin tamamına e, değil, hem abdestin tamamına hem de eksik olan organlara da teyemmüm bedel oluyor. Onun için ikisi bir arada gelebiliyor. Kema kalûnü. Niye e, bu durumda ihtilafsız teyemmüm vaciptir? لِأَلَّا يَبْقَ مَوْضِعُ الْكَسْرِ بِلَا taharetin. Ta ki gerekçesi de bu. O yık, Kırık yeri yani yara yeri taharetsiz kalmasın diye eğer yaranın üzerinde herhangi bir perde, bandaj, alçı yoksa bile ama o yarayı yaraya su değdirilmiyorsa e, doktorun raporuyla o zaman ona bedel olarak onun taharetsiz kalmasın diye teyemmüm alması gerekir kişinin. وَلَا يَجِبُ مَسْحُ مَوْضِعِ الْعِلَّةِ بِالْمَاءِ وَاِنْ كَانَ لَا يَخَافُ مِنْهُ. Yani diyor o hastalık yerini su ile meshetmek vacip değildir. Velev ki mesihten bir korku, endişe olmasa bile, e çünkü zaten yıkamadıktan sonra e, teyemmüm alacaksınız. Öyleyse onun meshine gerek yok. Keza kâlehul ashab, arkadaşlarım. Yani Şafiilerin görüşü bu şekilde. Sümme izâ teyemmema, <clears throat> bir kişi teyemmüm aldı ve vel illetu hastalık fi mahalli teyemmumi, teyemmümün alındığı yol organlarda ise, mesela yüz ve kollarda ise o yara, illet dediğimiz yara. E, o zaman ne yapar? Emerre turabe aleyha, üzerinden toprağı geçirecek. Ve keza lev kâne lil cerahati efvâhun müfettiha müfettahatun. Mesela yaraların böyle açık ağzı var. Ve emkene imraru turabi aleyha, ve o yaranın ağzından, yani yaranın bulunduğu yerde toprağı geçirme imkanı varsa, yani doktor onu da yasaklamamışsa, o zaman vecebe teyemmüm almak vaciptir. Ama bugün tabii biliyorsunuz doktorlar bu enfeksiyon dedikleri bir şey var. Yani dışarıdan bir mikrobu kapma ve enfeksiyon riskinden dolayı yaranın top, yaraya toprağın da değmesini engelliyorlarsa, yani o da uygun değil diyorlarsa, o zaman tabii teyemmümde de oraya toprak değdirilmez. E, yapılabildiği kadar teyemmüm alınır ama sonra namaz kaza edilir.
Malem ennel cerahate kad tahtacü ila en yulzak aleyha khirkatun ev kutnatun ev nahvuhuma. Bazen diyor yarana, yaranın şuna ihtiyacı olabilir. Yani bir bez, yani bandaj veya pamuk ve benzeri, mesela bugün yara bandı vesaire, böyle bir şeyle bir şey yapış, yapıştırılmasına ihtiyaç duyulabilir. Ha o yaranın üzerine bağlanan sargı bezi, bandaj vesaire felaha hukmul cebireti fi kulli ma sebeka, bütün bu yukarıda anlattıkları şey alçı için anlattıklarımız bu sargı bezi için, yara üzerindeki sargı bezi ve bandaj içinde söz konusudur. Vakit la yahtacü ila vad'i liskatin. Bazen de bir şey, yani bandaj koymaya, sargı bezini üzerinde koymaya e, yaranın ihtiyacı olmayabilir. O zaman da fecibu sağlam yerleri yıkamak vacip. Yemsah üstten bir yapışkan, yani bu gerek ama şey ben de şey sinyallerini veriyordu. Herhalde internet sıkıntısı. Burada duran sümme ize esas.
Benim internetim bağlı hocam.